Bana beni geri ver. Yaşama sevincimi, deliliklerimi, diz boyu yankılandıkça çoğalan gülücüklerimi. Bana, bana kalbimi geri ver ne olur. Kırık da olsa sana çıkan hayallerim vardı. Usturalar savrulsa da hayallerime, bilensem de biçkinliğinde, bana, bana sana çıkan hayallerimi geri ver. Mavisi bozuk bir plağa çalsa da tutkularım vardı benim. Gecelere gözlerini açan, içimde gittikçe ısınan çakıl taşlarım vardı. Tan kızılı heyecanlarım, bahtıma eğilen sevdan vardı. Gönlüme süzülen sözlerin, hani, hani nerede şimdi sevdama doğan heyecanların? Bak, bak yarıyı buldu ömür, böyle mi gireceğiz son deme? Avuçlarımı yakan gözyaşlarım mı? Sensiz mi? Bana, bana beni geri ver ne olur. Kırık, kırık bir tabut gibi omuzlarda giden gençliğimi, bana, bana en çok da kalbimi geri ver ne olursun, ne olursun, ne olursun. Şiir Filiz Kalkışım Çolak. Yorum Selami Tıraşlar.
Boş yere ümitler vermişsin bana. Nasıl da inandım, kandım aşkına. Boş yere ümitler vermişsin bana. Nasıl da inandım, kandım aşkına.
Ömrümü yitirdim bu aşk denen oyunda.
Kaybolan gençliğimi geri ver bana. Benliğimi yitirdim bu aşk denen oyunda, kaybolan gençliğimi geri ver bana.
Geri ver bana kaybolan yıllarımı, geri ver bana harcanan umutlarımı, geri ver bana. Döktüğüm gözyaşımı geri ver bana, geri ver bana, geri ver bana. Kaybolan yıllarımı geri ver bana, harcanan umutlarımı geri ver bana. Döktüğüm gözyaşımı geri ver bana, geri ver bana.